Günaydın.
Günaydın.
Geç sen.
Yok, sen geç.
Sorun değil.
Lütfen.
Buyur.
Peki, teşekkürler.
Nasıl? Şirkette yoğun mu işler?
Vallahi şu sıralar biraz yoğun. Yeni bir anlaşma yapmaya çalışıyoruz. Bakalım.
Kolay gelsin.
Vay, yakışmış.
Sağ ol. Tekrardan teşekkür ederim. Çok naziksin.
Ya ne demek? Sen iste, bir daha alırım. Hatta daha güzellerini alırım.
Bu da benden.
Harbi mi? Sen bana hediye mi aldın ya?
Küçücük bir şey işte. Çam sakızı çoban armağanı.
Ya niye zahmet ettin?
Sen alınca ben de boş geçmeyeyim dedim. Sana layık değil ama.
Vay tesbih. Ya çok güzelmiş, çok sağ ol.
Babamın durumu nasıl doktor bey?
Endişelenmenizi gerektirecek bir durum yok şimdilik. Bütün değerleri normal. Moral olarak da kendisini çok iyi gördüm.
Peki neden kriz geçirmiş olabilir?
Bir şey tetiklemiş olabilir. Ara sıra bu tip olayların yaşanması çok normal. Korkmayın.
Anladım.
Verdiğim ilaçları mutlaka aksatmadan devam etsin.
Buyurun. Orhan Bey sizi bıraksın.
Teşekkür ederim, aracım var.
Peki, buyurun.
Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Başka bir doktor daha görse, farklı bir görüş, faydası olur.
Yine aynı ilaçları yazdın değil mi?
Aynısı, merak etmeyin.
Doktor, bu ilaçlarla iyileşme şansı hiç yok değil mi? Eminsin.
Verdiğim ilaçlarla stabil durumunu devam ettirir anca. Herhangi bir iyileşme yaşatmaz, merak etmeyin.
Güzel, güzel. Öyle bitki gibi yaşasın dursun bakalım. Sen de kimseye renk verme aman ha.
Merak etmeyin.
Bu işin sonunda seni ihya edeceğim. Hayatın değişecek bak gör.
Teşekkür ederim.
Anamla Cihan geliyor. Hadi sen atla git.
Görüşmek üzere.
Babaanne torun nereye böyle?
Cihan'ın bana boğaz havası aldıracakmış.
Aman ne güzel. Genç tabii. Hemen toparladı aslan yeğeni.
Şimdi şu köşeden dönüp gelsen keşke. Gitme desem.
Bırakın beni! Kimsiniz siz? Bırakın beni!
Hava da çok güzel şansınıza Kudret amca. Biraz soğuk ama çok temiz. İnsanın yüzünü okşuyor sanki. Çocukken ben de babamla böyle bazen kaçamak yapardım. Annemden gizli. Annem ortadan kaybolduğumuzu fark edince yerdik paparayı. Babam hemen beni korumaya geçerdi. Ben istedim gitmeyi derdi. Annem de inanmazdı. Benim ayarttığımı düşünürdü haklı olarak tabii. Çok güzel günlerdi. Keşke yeniden çocuk olsam. İleride manzarası çok güzel olan bir patika var. Oraya doğru gidelim mi? Bahçede dön dolaş başımız döndü. Hem farklı bir yer görmek ikimize de iyi gelir. Tamam öyleyse.
Nereye?
İlerideki patikaya götürüyorum Kudret amcayı.
Bu şekilde mi? Orası eser. Donar adam. Al şu elimdeki battaniyeyi de üstünü ört.
Kudret amca!
Baba! Baba! Baba!